Oha, bu ne oğlum? Amerika'ya mı geldik ya? Devam et baba. Hayda. Küçük Amerika. Bu ne oğlum? Chrysler mı? Hay maşallah. Bu ne ya? Oğlum nereye geldik? Allah. <laughs> Aha, burada da bir şey var. Oğlum etkinlik mi var? Nedir bu? <laughs> Gece gece canavarlarla karşılaştık. Bu nasıl bir şeydir ya? Tam Amerikan vari. 6 silindir 3000 motor. 55 plaka. Nereden getirdi acaba bunları ya? Chevrolet. Kasalı Chevrolet. <laughs> Amerika çiftliklerindeki. O Ford. Baksana kadraja sığmıyor araba ya. Vay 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 vay. İşte tipik Amerikan arabaları. Biraz yetersiz ama çok iyi. Mola da bunlar. Ne yapıyorlarsa burada anlamadım.